Evet arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Ee, kümes ziyareti yapıyoruz. Bugün Ordu'da Gürkan kardeşimizin kümesini ziyaret ettik. Çok güzel hayvanları vardı. Şimdi Perşembe'ye geldim. Perşembe'de Erkan abinin kümesine bakacağız arkadaşlar. Erkan abi ustam bir yandan hayvanların bakımını yapıyor. Kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet.
Videosunu paylaşmıştık bu civcivlerin.
Kendi işlerini yaptık. Evet, bu civcivlerimiz Ocak on civcivlerimiz çıkanlar.
Şimdi kendilerine göreceğiz.
İşte çaparlarımız, anasının yavruları, küllemiz, kestemiz.
Ay maşallah abi. Bu tavuğun mazisi nedir?
Bu tavuğu ben e, bir haftalıkken Gürkan Karagöl'ün hediyesidir. Civciv olaraktan büyüttüm. Çaparlı, Beşiktaşlı olduğum için, siyah beyaz hasta olduğum için.
Oh, maşallah.
<laughs> Bunun özelliği bu. Ama kendisi de gayet kaliteli bir hayvandır. O yüzden yavru alıyorum.
Ben zaten videoda gördüğümde bayıldım rengine. Ee, kaç civciv var abi bunun altında?
on üç tane.
on üç tane. Çok güzel ya. Maş.
Renginin güzelliğinde işte hiçbir kırmızı atmaz. Gördüğün gibi sadece siyah ve beyaz.
Tek tek tip yavru.
Orijinlik önemli. Tek. Evet.
Kaç yumurta koymuşsun abi buna?
on üçte on üç.
Maşallah ya, ben koydum. Benimkilerin ilki iki yumurtayı yedi. İkincisi on beş yumurta koydum, sekize kadar düştü. Neden kaynaklanıyor bilmiyorum yani. Sen çok güzel ya, on üçte on üç almışsın.
Evet. Bugünküler. Bu sabah çıkanlar. on üçte on üç.
Hay maşallah.
on üçte on üç yeni çıktılar daha.
Bu, bu işin sırrı ne? Tavuklardan mı kaynaklanıyor bu?
Tavukların da tabii ki anaçlığı çok önemli. Kalitesi çok önemli. İşte zaten ellerinden belli sabah geldiğimde çıkmışlardı. Bir tanesi iki tanesi de öğlene civarı çıktı zaten. Tam kuru değiller. Ayakta zor duruyorlar. Yavrular.
Maşallah ya, çok güzel. Senin mekanın da güzel. Burada sıcak bir ortam var.
Evet. Komple kendi ellerimle yaptım ben bunları. Bunlar da yine Ocak on aynı gün çıkımlar. Onlar bu burası.
Oo, harika harika.
Buradaki işte bu tavuğun farklı bir özelliği taşlı olması. Daha yaşında hayvan. on dört aylık yaşını geçti işte. Gördüğünüz gibi taşına bakın.
Ee,
Bir yedi sekiz aylık horoz, horoz taşı gibi de taşı vardır. Gördüğünüz gibi. Dur güzel. Dur. Gördüğünüz gibi taşlara bak. Şu hayvanın taşa bak.
oo, evet evet evet.
Taşlarına bak.
Taşlı tavuğunda var abi.
Güzelliğine bak.
Çok güzel ya maşallah. Burada kaç civciv var abi?
Bu da on üçte on üç. on üç yazarım on üç maşallah.
on üç. Çok güzel ya. Sen hiç <laughs> fire vermeden hepsi çıkıyor.
Sıkıntı firesiz.
Bun-, bunlar kaç günlüktü?
Aynı Ocak on çıkımı. Öbür gün de ikisi aynı gün çıkım.
on Ocak. Abi en iyi çıkım ya da büyüme Ocak'ta mı oluyor? Ocak, Şubat gibi.
Genelde Ocak olur. Çünkü e, bu Hintçiler biliyorsun sezonu Ocak'ta açar. Ocak ayına geldiğinde hayvanlar ne olmuş olur? Yaşında olmuş olur. Artık Ocak sonları, Şubat ayları, Mart ayları idmanları için tam ideal yaşına gelmiş olurlar.
İdeal. Ben geçen sene Şubat
iki üç ay hapiste, soğuk havada annelerin altında sıcak bir şekilde yazında daha rahat büyüme ayları, üç ayından sonra zaten Hintler beşinci altıncı ayından sonra tam boylarını yedinci aylarında sürüp kendini gösterirler.
hmm, dışarıdalar.
Bu yavrularımız Ağustos, Eylül yavruları.
Çok güzel abi.
Bu işte ayrı bir başka bir güzellik. Bu Mehmet Ali abi çarşının hediyesidir.
Evet, evet, evet.
O yedi döverin oğlu. İstanbul'da yedi dövüş kazanmış horozun oğlu.
Bu da kuru kafa bakıyorum da.
O, bu acayip bir şey. İşte orada iki tane denizimiz var. Bir artı bir. Mümin Kontes'in Mümin Kontes'in yumurta alıp büyütme.
Oy, abi yakından çekebilir miyiz bunu? Mümin Bey'in.
Evet.
Bunlar kaç aylık?
Onlar da Eylül ayı çıkımı. İşte Orlov anaçlarını verdik.
Eylül çıkımı. Oo,
Kızı. Ayağını biraz önce tavuk vurdu, biraz sakatladı ayaktan. Kardeşleri var.
çok güzel ya. Bunların bunların yumurta verimi nasıl abi?
Orlovlar harika. Ben dün pastadan geldi arkadaş, verdim iki artı bir. Yemin olsun ataksa ondan fazla. Günlük hiç şaşmadan yumurtlarlar.
Allah Allah.
Çok güzel oluyor. O yüzden kendime ondan beş tane ayırdım.
Görsel olarak da çok güzel ya.
Burada da üç tane ataksımız var. Şu an tam kümesi kapatmadığım için tavuklar geldi attım yerine. Horoz dışarıda geziyor. Ocağı kör oldu.
Hmm.
Bunlar da geç yeni ilk tüylerini yaptılar. Yumurtaya başladılar. Biraz önce üçünü ikisi etmişti.
Yem olarak ne veriyorsun abi?
Ben e, yumurta tavuklarına yumurta yemiyle kırık mısır falan karışık. Yani bütün mısır da veriyorum, yiyorlar.
Hmm.
Hani kış aylarında az yağ yapsın, sıcak tutsun diye. Bu işte Mayıs on beş yavrumuzun biri. Silme.
Oo, rengi de çok hoş. Bu bendekiyle e, bu arada arkadaşlar Perşembeli dediğim horoz e, bu horozun
Evet. Babalık, babalıkları bir. Anneleri. Babaları bir bunların. Anne Silme'nin oğlu bu. Zaten annesine çekmiş. Silme ibini vermiş. Sendeki de teyzesi.
evet, evet.
Yani anneleri ayrı. İki bacının çocukları. Sendeki öbür tavuğumun oğlu.
Re-
Bu Silme'nin oğlu. O ikisi de bacıydı. Babaları bir.
renk olarak da aynılar zaten.
Renk olarak benziyor.
Ben şimdi abi bu senden geldi ya yumurta.
Evet.
Horozun adını Perşembeli koydum.
Duydum.
Sürekli Perşembeli.
Burada da kafesten kanlardan bellidir. Burada başka bir horozum vardı. Yavru hırs yapmış. Vura vura kendine.
Hmm.
Burada kaka atmış. Bu çok hırslı bir hayvandı.
Burada da var.
Dehşet bir hayvandı.
Abi bu bu Hint grubu çok güzeldi.
Bu, bu, bu fena ama hala şu şekilde üst gagağı görüyorsunuz atık halde.
Bunlar hiç şakaya gelmiyor ya. Ha, evet, evet.
İki gün önce yapmış bu işi ama şu şekilde bile dövüşeceğim diye ortada yırtıyor. Şey amacı bizden korkmasının sebebi dışarı çıkıp dövüş etmek.
Evet, evet, çok hırslı hayvan belli abi. Çok güzel ya.
İşte burada yavrular, tavuklarım silmem işte bunun Oğlum.
Oo, şu da çok güzel.
Bu silme baş damızlık ya hayvanım. Bu horoz onun oğlu. Buradaki gagası atan da onun oğlu. Yeşil bacak tavuğum. Vietnam orijinal.
Bu yeşil bacaklar nasıl? Bunun yavrularını aldın mı?
Bunlar Vietnam. Şu anda bunlardan beş altı civciv var bunların altında, gürklerin altında. Bakacağız artık.
Ha, ilk defa mı?
Bu işte Kasım yavrum. Şu an on beş aylık. Yazın terör restoranlardan. Şu an kuyruk fare kesmişti. Çektim yeni sürüyü. O yüzden deneyemiyorum da.
Ya farede bir sıkıntı. Ben de kümese baktım.
Şu an kurtardım fare işini ama işte bir yan kesmişti.
E, ne veriyorsun abi fareye zehir olarak?
Fareye kümeste zehir veremiyorum. Çünkü tavuk yer, tavuğu zehirler diye.
Hmm. Ben fare pastası veriyorum.
Yapacak bir şey yok.
E, tavuklar hatta yediler gözümün önünde. iki üç yıl önce oldu bu olay. Hiçbir şey olmadı. Yani zehirden ölen fareyi yediler. E, sonuçta ben alana kadar parçalandı gitti. Hiç de bir şey olmadı.
O zaman atmak lazım. <laughs>
Ben şimdi fare pastası koydum. Geçen bir kümese girdim. Ee, bölme. Kokudan geçilmiyor. Fareler fındık fareleri. Büyüğü değil. Arada branda gelmiştim. Brandanın içini doldurmuşlar, pislemişler. Berbat bir koku. İki tane pasta koydum yine.
Hediyesi. Başladı mı?
Evet, evet abi.
Bu da yine Mehmet Ali abinin hediyesi. Mart on beş vereyim. Bir boy yumurta etti. Şu an kesti. Tüyünü yapıyor.
Oo, bu da çok güzel hayvan.
Birkaç güne yumurtaya gelir. Bu Mehmet Ali Çarşılı'nın meşhur küllerinden. Küllerin kızı.
Çok güzel ya.
Yani kümesimizde öyle derme çatma hayvan yok. Hepsinin adı namı belli hayvanlar.
Abi kaç yıldır e, Hint grubu bakıyorsun?
Ya ben çocukluktan beri bu işin içindeyim de. Bir süre deniz meniz olduğum için, köylerde durmadığım için bırakmıştım. Şu an son üç seneden beri yapıyorum tekrar. İşte dükkan dolayısıyla bunları yaptık. Bunları zaten vazgeçemediğim için deniz işini bırakıp <laughs> dükkan işine döndüm.
Şimdi Erkan abimiz aynı zamanda e, yem de satıyor.
Evet. Samsun yemi.
Samsun yeminde e, bayisi.
Perşembe bayisi benim.
Abi şimdi özel bir soru olacak ama e, bazen mesela <laughs> yem, zamlar yemcilerden kaynaklanıyormuş gibi algılanıyor.
Yok yok, hiç alakası yok. Biz, biz istemiyoruz.
Ne nedir bu işin aslı?
Bak şimdi şu anda biz küçük esnaf sayılırız. Biz kesinlikle zamma karşıyız. Neden karşıyız? Sattığımız fiyata sattığımız yemi geri alamıyoruz. Biz bunu alamadıkça çuval sayımız düşüyor. Yani sermayemiz düşüyor. Yani belli bir ortada senede iki zam olsa altı ayda bir gelen zamı bilirsin.
Evet.
Elindeki malı karşılığı sattın, aldığın param bellidir. Kar payı yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde onu bulmaz. Yani zannetmesinler ki millet çok. Ben de bu işi çok para kazanıyorlar zannettim. Kümes yaptığımda tavuklarımı çuval çuval yem alırken bu işten bu işe girdim ama yani pişmanım. Girmesem başka bir iş yapsam daha iyiymiş.
<laughs> Bu işe bir başlayan pişman, bir başlamayan mı diyorsun?
Yani yani bilindik hani adam geliyor iki çuval yem alıyor, bin lira para veriyor. O diyor on kişi gelse on bin lira adam ne para kazanıyor falan düşünüyor ama öyle bir şey yok. Çuval başının kârı belli on beş yirmi lira bir çuvalda.
Ben de onu diyecektim. Ben genelde, ben bu arada e, Fatsa'dayım arkadaşlar. Çok sık gelemiyorum bu tarafa. Biraz uzak kalıyor bize. Fatsa'da yemciler de böyle diyorlar. Yani e, işte çuval başına şu kadar kalıyor.
Öyle yani orada. Tabii tabii.
Ben de diyorum ki ya o, o, onun için mi yapıyorsunuz bu işi? Bu
Yani yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi bir karla çuval satıyorsun. Adam onu da kart çekerse O karın da bitmiş. Bir de çay söyledin mi tamam.
Tamam.
O, o çuval bedavaya gidiyor.
<laughs>
Sadece gerisi geriye çuval alırsın. Eğer o arada zam gelmezse.
Doğru doğru.
Şimdi on lira on beş lira karına çuval satıyorsun. Bir zam geliyor yirmi otuz lira. Yani geçen senelerde gördük bir, bir seferde elli lira zam geldi oldu. Ya bunu on lira karına satmışım, kırk lira cebinden tamam alacağım. yüz çuvalda dört milyar. Ben dört milyar kazanamadım. bin lira kazandım. dört lira cebimden katacağım. Bu bir iki gün olmadı yani.
Doğru doğru abi.
Bu üç beş ay bu şekilde olduğunda geçen sene şu anki fiyatlar geçen seneden düşük. Millet pahalı diyor ama şu an düşük yani.
Peki, peki abi e, bunu soruyorum her gittiğim yerde.
Geçen seneye göre.
Şimdi burada toplam kaç hayvanın var? Burada beslediğin?
Vallahi yeni çıkanlarla falan herhalde yüz vardır. Bunun bunun
yüz civarında. Aylık yem mal masrafın ne?
vallahi benim buraya günlük perşembe pers yok.
Kabaca. Gerçi sen daha ucuza getirirsin ama.
Perşembe, yani senden on lira ucuza almış olurum. Başka bir şey olmaz.
<laughs> Doğru doğru takılıyorum.
Benim Perşembeden buraya geliş gidişim işte beş beş on kilometre desen günlük köpekler de var. Onların yemek ekmeği hayvanların en az dört beş bin lira. Yani ben ayda bir dört beş bin liralık bir hayvan satmam lazım ki ötekiler kendi kurtarsın. Yemini suyunu kendi eziyetimi vazgeçtim. Yani öyle bir şey yok. Arada bin liraya bin beş liraya bir horoz satıyor. O adam ne horoz satmış?
<laughs>
Kardeşim senedeki horoz satsan ne olacak bin liraya? Yani bu bizimki satmaz ticaretinden ziyade heveslik.
Z-
Yani vazgeçemiyor.
Zevk işi, tamamen zevk işi.
Zaten bunun yüzünden ben deniz domuz işini bıraktım. Belki devam etseydim iki senede karım üç beş kat olurdu. Yani bu işler heves.
Doğru doğru diyorsun abi.
Bu hayvanlara alıştım. Özellikle Hint hayvanına alıştın mı belki atak tam yumurta tam. Ee, satarsın gider. Hiç önemli değil.
Az önce eee Gür
Kayısımazsın ama bir Hint tavuğuna alıştın mı, bir Hint horozuna alıştın mı vazgeçemiyorsun.
Gürkan'ın babası dedi ki, Gürkan'ın dedi hiç bulaşma bu Hint işine dedi.
Yani vazgeçemiyorsun. Kapıda her şeyi kapatırsın.
Zarar edersin dedi.
O, en azından bir takım olsun kalsın dersin, onu yine çoğaltırsın. Yani bırakamıyorsun. Başka kızım.
Vallahi ben de öyle. Ben bir tane horoz alayım dedim. Sonra ya dedim buna bir eş olsun. Bir tane daha aldım. Yumurta aldım.
Yanına bir arkadaş olsun. O da işte böyle oluyor.
Yatırmayacağım dedim. Şu an yedi horoz var. Geride civcivlerden de yedi sekiz tane çıksa on beş horoz oluyor.
Yani şu an civcivlerle beraber sadece Hint olarak yetmişten fazladır.
Ay maşallah. Çok güzel ya.
yetmişten fazladır. Yani
Bu arada dikkatimi çekti. Arıların da var senin.
evet, arılarım da var. Arı, kendi organik balımı üretiyorum. Yemeğe içmeye.
Şu an tabii hava soğuk.
Evet. Akşam oldu, havalar soğudu tabii ki, içeri girdi.
Kümes.
Gördüğün gibi biraz önce kümes yaptık. Horozların halinden dolayı.
Evet evet kümes.
Yani ayırdık yavru tutmaz diye. Bak kart içeride mesela hiçbir şey yok. Hayvan sadece ona bakmış, bu ne yapıyor diye seyretmiş. Hayvan vurmuş da vurmuş kendi kendine. Gaganı guganı atmış. İşte bu hafta ufak bir idman yapacaktım onu. Nasip olmadı.
Geçen videomda ben de paylaştım ya işte senden gelen o horoz.
Evet. Seninkilerle aynı gün işte. Sen hani kafes dövüşü de aynı günde benim başıma geldi.
Hmm. Vallahi üzüldüm ya gerçekten.
Bir, bir çıkım civcivimiz de aynı gün yine. <laughs> dokuz onu.
<laughs> Doğru, hep beraber gidiyoruz.
Yani bu sene güzel şeylerimiz var.
Şimdi abi ileride ben e, arılar üzerine de videolar hazırlayacağım.
Evet.
Ben
Onları mesela yazın gelirsin. Bakımını yaparken ana arı, erkek arı, yavru, günlük yavru, kapalı yavru hep onların da maddeden yaparız.
aynen aynen. Benim babam da çok meraklı, çok sever arıcılığı. Kes.
Ben yıllarca arıcılık yaptım. Baba mesleği benim. seksen yılından beri bizim kapımızda arı eksik değil. Ki yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz arılarla da yaptık.
Aynen aynen. Dedem de vardı, benim babam da vardı, amcam da vardı.
Yani büyük arıcılarla üç beş sene çalıştığım da oldu. beş on bin arıyla.
E bu o işte çok zor ama ya.
Zor, evet. Aşırı zor.
Ailenden ayrı aylarca yaylada.
Aşırı zor. Yani
Git gel. Ama böyle bence güzel.
Hani güzel sistem oturanlar var. Adam mesela kendi gidiyor. Ailesini de götürüyor okul tatillerinde eşini, çocuğunu, çocuğunu. Bu şekilde yapanlar da var.
Hmm.
Düzenli yer, düzgün yerlerde. Yani düzen oturttuktan sonra her şey çok güzel de. Yani her şeyin de sıkıntısı var tabii.
Bu sene burada şimdi kestane balı oluyor benim bildiğim.
Bu sene kestane, ıhlamur karışık otuz kilo bal aldım. Bir çocuğum
Nasıldı yani önceki yıllara göre?
Normal hemen hemen her sene ben bir teneke balım oluyor. Ben şekerle şekerle, hatta açlıktan üç tane arım öldü bu sene. Şeker vermedim, veremedim, zamanım olmadı.
Hmm.
Ha verim, daha verem derken.
Seninki ilaçlık kendini.
Baktım ki akasya yaşına kadar üç tane ölmüş. Üç tane kalmıştı.
Doğru doğru abi.
Birine oğul attım, böldüm ikiye, yine dörtledim. Şu ikisinden bir teneke bal aldım. on beşer kilodan otuz kilo.
Maşallah. O zaten sana yeter.
O bana yetiyor. Yine kıramadığım birkaç arkadaşıma ikram ettim.
İlaçlık.
Böyle bir iki kilo.
Çok güzel abi. Şeye de geçelim mi? Yukarıda civcivler var.
Geçelim. Dur.
Zaten çekmiyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün işte gördüğünüz gibi horozların dövüşünden dolayı paletlerle yeni bir kümes yaptık.
<laughs>
Kümesi de istediğimiz yere sokamadık.
Abi Hint, Hint işim böyle.
Kapıya kapısı. Yavrular büyüdü. on kümeslik bir Hint kümesimiz olacak sadece horozlar için.
Çok güzel ya. Şu horozun da güzelmiş bu.
Bu köy horozu organik.
Hmm.
Daha Haziran yavrusu. Ötü beşler durumunda şu anda.
Ne çok güzel maşallah. Güzel bir hayvan. Bu Saso grubu ile ilk şeyi var mı acaba?
Var herhalde ki bir şeylik var.
Melezleme gibi.
Melezleme gibi, ruh mahsusu melezi gibi bir şeye benziyor. Onu satın aldım küçükken.
Burada da geziyor yavrularımız. Abi köpeğin de çok güzel ya.
Evet.
Gel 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 maşallah.
Gel sen öpme, sen dur.
Oo.
Sen öp, gel. Sen de mi öpeceksin? Dur ha.
Bunların yavruları vardı değil mi?
Yok, bunların ikisi de erkek. Bunun babasını arkadaşa verdim.
Yok hani şey.
Bu yavru bu zaten bu ya.
Bunları görmüştüm ben. Facebook'ta da paylaşmıştım.
Evet, bu yavru bu işte. Ateş. Ateş.
Bunlara nasıl yapıyorsun? Gün, her gün gidip yem mi veriyorsun?
Bunlar için her gün geliyorum zaten köye. Yoksa tavukların yemlerini doldur, üç günde bir gel ama bunlar için her gün.
Oo. Ben de onu söyleyecektim. Şimdi bizim köyde de bir arkadaş var. Onda aynı, onda Alman kurdu var. Her gün gidip geliyorum diyor.
Evet, evet, evet bunlar için.
Arabasıyla.
Bunlar için gidip geliyorum her gün köye, bunlar için. Bunlar bu kapıda doğdu büyüdü. Bunu da şu kadarcık bir yavruyla aldığımda büyüttüm. O yüzden böyle bak kucaklıyorlar. Gel oğlum gel. Gel atla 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 atla.
Çok güzeller ya. İyi, senin buraya sansar gelmez.
Öyle bir şey yok. Sıkıntı yok. Öyle bir sansardır ki kedi bir şeyler gelemez.
Kümese de bakalım ya. Kümes de güzel. Daha yeni, taze taze.
Evet, taze yaptık ama şuraya sokamadık. Bunu artık haftaya şuraya bir güzel bir yer yapacağız.
<laughs> Herhalde bir hesaplama hatası olmuş.
Ya hiç ona oraya sokacağımı da hesaplamadım da sonra oraya koyarım dedim ama olmadı. Artık haftaya kapalı yaparım.
Şu şuraya şuraya mı yapılacak abi?
Ya sus.
Böyle şey yapacağız. Paletler hazır haftaya. Onu oraya yerleştireceğim artık. Yanına bir tane daha koyarım. Üstüne bir tane daha koyarım.
üç kat olsa altı tane horozluk yer var.
Yani üç tane yapacağız. Altı tane dediğin gibi. sekiz on tane de aşağıda var.
E, kapısını nasıl yapacaksın? Telden mi yapacaksın?
Yok yok. Normal çıdalı yapacağım. Yemliklerini dışarıdan asacağım maşabayla. Kafayı çıkarıp oradan yiyecek.
Hmm.
Horoz kafesi gibi.
Ya ben içeri koyuyorum yemlikleri. Benim bazı horozlar hep döküyorlar.
Dökme içeride sıkıntı olur.
Sürekli saçıyor.
Sıkıntı.
Talaşın içine karışıyor.
Evet. Orada o zaman ziyanlık çok oluyor. O şekilde yapacağım. Kafayı çıkartacak, dışarıdan yiyecek.
Valla benim hayalim de o açıkçası. Yemlerin dökülmediği bir sistem. Geçemiyoruz yavrulardan. Dur, dur bakalım dur.
Burada yine bir iki aylık Hintlerimiz mevcut.
Oo, ay maşallah maşallah. Çok güzeller ya.
Eşitler. İşte bu demin kesilmenin aynısı olacak. Sendekine de benzeyebilir. Bunlardan bir ay küçük. Bunlar Kasım bir, bu Aralık bir çıkımlı. Sadece bu. Bu biraz da onlara yetişti hemen hemen. Şimdi buna ampul yanıyor.
Abi onu da sorayım. Şimdi ben her zaman soruyorum. Ee, burada şimdi sen bir lamba burada var.
Şunu biraz daha. Evet.
Diğer kümeste var, şimdi bakacağız. Aşağıda var. Senin elektrik maliyeti ne oluyor ortalama kış döneminde?
Bunda kış döneminde kar yağdığında da aşağıdaki kümeste U F O'm da var. U F O ile beraber üç yüz seksen dört yüz yani aylık faturalarım da oluyor. Neden oluyor? İşte millet zannediyor ki ya ne olacak ya, bir sürü cücü var, bir de ne versen olacak. Veya bir sürü horoz var, bir de ne versen olacak.
Ee, herkes hediye bekliyor değil mi?
İşte herkes hediye bekliyor. Ya kime ne verdiğimiz arkadaşlarımız da var ama herkes de ilk merhaba ettiğim bir adam da hediye istediği zaman olmuyor. Neden olmuyor?
<laughs>
Görüyorsunuz matları bak, çuval çuval yemler. Bahar bitmek üzere. Yarın öbür gün olacak bu çuvallar. Burada bıldırcınlarım var. Bunlar yeni yavrular. Bir tanesi herhalde başladı, kılavuz atmış yumurtasını. Burada bir grup var.
Aşağıda da mı vardı?
Aşağıda anaçlarım var yumurtlayan.
He, ben aşağı hiç görmedim ha.
Yumurtaları biraz önce aldım. beş artı bir de burada var. Yumurtalar yuvarlanıyor geliyor aşağıya. Bugün onlarla ilgilenemedim fazla ama
Ya bu bunların yumurtaları nasıl çıkarıyorsun? Kendisi mi? Bunlar bazen kendisi de gürk oluyor mu?
yuvarlanıp giriyor aşağı. Ya yatırıyorum ben, makinede de çıkıyor bunlar.
Ha, kuluçka makinesinde.
Hı, makinede çıkarıyorum bunları.
Bunu şeye koysan e, olmaz değil mi? Tavuğun altına e, kırılır herhalde bunlar.
Yok, İspenç tavuğun altına çıkıyor. İspenç tavuklar hafif oluyor. Geçen sene denedim ben, ispencin altına yatırdım.
Ha.
yirmi bir yumurta koydum, on dokuz tane çıktı.
Şöyle az içeriden çekebilir miyim?
Tabii tabii tabii. Bunlar yeni yavrular.
Korkup uçmazlar değil mi?
İşte bir tanesi başlamış ama hangisi bilemiyorum da.
Bak şu bir tanesi farklı, altı beyazlı.
Hı hı. Şimdi beyaz da var ya, ondan renkli atmış. Onun gibi aynısı olan da var.
Çok güzel ya. E, bıldırcın isteyen oluyor mu soran?
Oluyor ya, oluyor. Asıl bıldırcıcı e, şu dışarıdaki arkadaş, Ümit arkadaş. Zaten Face'te de şeydir. Perşembe bıldırcın diyedir. İşte bu evin alt katlarını böyle şeyle, böyle şeylerle kullanıyoruz.
Ha evet, perşem.
Horozun böyle tüysüz gri olduğuna bakma.
Evet arkadaşlar.
Yoksa ki çok fena bir şey bu. Dehşet.
Atom karınca gibi.
Dehşet. Başkan bu işte. Kabak fotoğrafının başkanı bu. Bakma kuyruk muyruk dökük de. Öyle görüktüğüne.
<laughs> Maşallah ya, çok güzel ya. Şunun rengi de çok güzel. Bu bendekinin bir...
Bu silme. Ben de kendi kapımda büyüttüm hayvan yumurtadan çıkarıp. İşte yine Mehmet Ali abilerin buradan gelme. Bu Vietnam'ın kızı.
Ben de şeyi çok sevemiyorum abi ya. Bu ibiği çok büyük olan horozları sevemiyorum ya.
Evet, ben de sevmiyorum. Ben de sevmiyorum.
Hani küçük ibik hoşuma gidiyor.
Yakışıklı zaten. Şimdi bu hayvan tamamen silme. Sıfır, hiç yok ibik. Mesela yeşil bacak taraftan bir sivri ibiklik var. Diğer küllünün kızı yine Mehmet Ali abinin hediyesi o. Mart on beş.
Evet evet maşallah ya.
Bacakla, bacaklara bak. Onda da hafiften taşlar var. Bak taş çıkarıyor hayvan.
Ben fark ettim arkada.
Yani Mart on beş vereyim.
Yakın çekim olmayınca çok belli olmaz ama.
Ki meşhur küllülerin kızı bu. Mümin falan bilir. Mehmet Ali'yi tanıyan bu videoda Mehmet Ali Çarşıları, Sertanları tanıyanlar bilirler bu meşhur küllüleri.
Çok çok güzel abi. Hayvanların çok güzel maşallah. Allah tüyünce ne derler? Tüyünce ömrü olsun.
Ömür olsun inşallah.
Böyle değerli abilerimiz de e, video çekimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Videomuzu çok uzun tutmayayım diyorum. yirmi dakika olmuş yaklaşık. Ben çok teşekkür ediyorum e, Erkan Bey'e bizi ağırladığı için.
Rica ederim. Sağ olasın hocam. Allah razı olsun.
Manzaramızı da şöyle gösterelim.
Evet. Perşembe Bolatlı Köyü.
Perşembe Bolatlı Köyü arkadaşlar burası. Çok güzel hayvanlarımız var. Videomuz burada sonlanıyor. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağ olasın abi tekrar.
Rica ederim. Teşekkür ederim ben de.